Güçlü Yol Partisi'nin değerli yol arkadaşlarımız ve medya basın grubu. Bugün burada ülkemizin demokrasi hayatına yeni bir nefes, yeni bir umut kazandırmak üzere kurduğumuz Güçlü Yol Partisi'nin ilk yönetim görevlendirme toplantısına katılmış bulunmaktayız. Kuruluş sürecini büyük bir kararlılıkla, fedakarlıkla tamamladık. Bugün ise partimizin geleceğini şekillendirecek olan ilk yönetim yapılanmamızı oluşturmak, görev ve sorumluluklarımızı netleştirmek üzere tarihi bir adım atıyoruz. Bu toplantımız sadece bir idari zorunluluk değil, aynı zamanda ülkemize, milletimize ve gelecek nesillere karşı duyduğumuz sorumluluğun bir tezahürüdür. Bize milletimizin iradesini en güçlü şekilde temsil etmek için yola çıkan bir kadroyuz. Bu yolun temel taşlarını demokrasi, adalet, özgürlük, milli değerlerimize bağlılık ve insan onurunu saygı üzerine inşa edeceğiz. Bugün alınacak kararlar, partimizin kurumsallaşması ve sahada güçlü bir şekilde yerini alabilmesi için ilk adımları oluşturacaktır. Bu nedenle hepimizin birlik ve beraberlik içinde ortak akıllı hareket ederek partimizi daha ileriye taşıyacak görev dağılımlarını yapacağız. Siz değerli kurucu üyelerimizin katkılarıyla Güçlü Yol Partisi kısa sürede teşkilatlanan, milletin güvenini kazanan ve ülkenin yönetiminde söz sahibi olacak bir siyasi hareket haline gelecektir. Toplantımızın partimize, ülkemize ve milletimize hayırlı olmasını diliyorum. Hepimize ve hepinize katılımınız, gayretiniz ve fedakarlığınız için teşekkür ediyorum. Şimdi toplantımızın gündem maddeleri doğrultusunda toplantımızı başlatıyorum. Bugün burada bakanlığın bize vermiş olduğu kurucu üyelerimiz 31 tanedir. 16 kişiyi çoğunluk sağladığımız zaman kararlarımızı alıyoruz. Buradaki yönetim kadromuzu seçebiliyoruz. Ve bu görevlendirdiğimiz arkadaşları bakanlığa bildirerek görev süreçlerini başlatıyoruz ve teşkilatımız kurulmuş olmaya devam ediyor. Aldığımız görevi başarıyla devam ettiremezsek bu görevi birisine teslim etmek zorundayız. Çünkü bu artık bireysel bir parti veya birisinin partisi değil. Bu artık Türk halkına mal olmuş, Türkiye'de ses getirmesini planladığımız, o şekilde yola çıktığımız Türkiye'nin umudu olan bir partidir. Dolayısıyla bu partiyi doğru teşkilatlandırırsak ve bütün birimler, bütün genel başkanlarımız görevlerini doğru yaptığı takdirde biz başarıya ulaşacağız.
Ulaşmama ihtimalimiz sıfır. Dün sıfırdan gelen partiler bugün ülkeyi yönetiyorsa, bugün Denizli'de kurulan, temelleri Denizli'de atılan, şu an Türkiye'nin her yerine yayılmış olan Güçlü Yol Partisi'nin, ben inanıyorum ki buradaki saf temiz insanların insani duygularının hepsinin etkisi var, maneviyatının etkisi var. İnanıyorum ki Türkiye'de yakın zamanda büyük sesler getireceğine ve başarıya ulaşacağına ben şahsım adına inanıyorum arkadaşlar. Bundan sonra biz siyaset arenasında da sokak ağzıyla siyaset yapma lüksümüz kalmadı. Çünkü bir kitleyi, bir halkı temsil eden bir parti olduk. Yarın bize umut bağlayan, gönül veren insanlar var. Bunlar bizden bir şeyler bekliyorlar. Ama biz bugün çıktık da yarın sokak ağzıyla siyaset yaparsak, partimizi ve o bize güvenen halkı biz rencide edersek, kötü duruma düşürürsek biz başarılı olamayız arkadaşlar. O yüzden bizim öncelikle birbirimize sahip çıkacağız. Halkın isteklerine ve iradelerine sahip çıkacağız. Sayın Genel Başkanım hepimize bir konuşma yapacak.
Öncelikle basınımıza teşekkür ederim. Arkadaşlar, kurucu üyelerimiz, bu parti kolay kurulmadı. Çok zor şartlarda kuruldu. Gece demediniz, gündüz demediniz. 4 günde, gecenin 1.30'unda fedakarlık yaparak bu partiyi kurduk. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Alnınızdan öpüyorum. Misafirlerimiz hoş geldin diyorum. Uzaktan yakından gelen arkadaşlarımız var. Artık Güçlü Yol Partisi artık seçime hazırlanıyor. İllerimiz hazırlandı. İlçelerimiz hazır. İl başkanlarımız hazır. En yakın zamanda bütün il, ilçe başkanlarımızın mazbatalarını dağıtıyoruz. Çok az kaldı. Millete mal olan bir parti olduk. Yani emeklerinizden dolayı tüm kurucularımıza hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Kadrolarımız hazır, teşkilatımız hazır. Artık yapmamız gereken biraz çalışma, biraz gayret. Bunun ötesinde bir şey yok ve en yakın zamanda Güçlü Yol Partisi siyasi hayatına, seçime girecek. Bu bizim hepimizin biraz gayretiyle biz bir sene içerisinde seçime girdiğimizde inanın Güçlü Yol Partisi'nden milletvekili çıkacak arkadaşlar. Biraz azim, biraz gayret. İnanın. Her şey inanmaktan geliyor. Güçlü Yol Partisi kurulmaz dendi, başaramaz dendi. Ama biz 4 günde başardık.
Buradan özellikle Feyyaz Başkanıma teşekkür ediyorum. 7000 kilometre yaptı. Tam şu 2 ay içerisinde şu parti kurulurken tam 7000 kilometre yol yaptı. Ben ona teşekkür ediyorum. 7000 az kilometre değil. Gecesinin gündüzüne kattı. İnanırsın burada, Verim Başkanımız burada. Bir tane, bakın bir tane şey yüzünden, üyelik yüzünden 1000 kilometre yol yaptık. İnanır mısınız? 1000 kilometre. Emek verildi. Bu parti kolay kurulmadı. Biz başardık. Güçlü Yol Partisi artık siyasi hayatı başladı. Hepinizin ayağınıza, yüreğinize sağlık. Hepinizden ben gurur duyuyorum. Gerçekten gurur duyuyorum. Ben hepinize teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Ayağınıza sağlık.
Şimdi tabii ki Genel Başkanımıza çok teşekkür ediyorum konuşmasından dolayı. Bu ilk toplantımız ama ilk toplantımızda ben biraz evvel bahsettiğim o çok değerli il başkanımızın da bir konuşmasını istiyorum. Kendisine rica ediyoruz. Başkanım buyurun.
Arkadaşlar öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Sayın Genel Başkanım, teşkilat yöneticilerimiz. Burada evet güzel bir gurur yaşamak için bulunmaktayız. Bugün Güçlü Yol Partisi'nin Denizli'deki ilk kongresinde sizlerle bir araya geldik. Burada olmaktan büyük onur ve mutluluk duyuyorum. Partimiz halkımızın sesine kulak veren, milletimizin ihtiyaçlarını önceleyen, birlik ve beraberlik içinde daha güçlü bir Türkiye hedefiyle yola çıkmıştır. Bizler de Denizli Teşkilatı olarak bu güçlü yürüyüşün ilk adımlarını bugün burada atıyoruz. Hedefimiz daima ileri olacak. Amacımız Denizli'nin her köşesine dokunmak, hemşerilerimizin sorunlarına çözüm üretmek, gençlerimize umut, kadınlarımıza daha fazla fırsat, esnafımıza, çiftçimize ve işçimize daha adil bir gelecek sunmaktır. Kıymetli dava arkadaşlarım, bugün burada sadece bir kongre yapmıyoruz. Aynı zamanda Denizli için yeni bir başlangıcı ilan ediyoruz. Güçlü Yol Partisi olarak kimseyi ötekileştirmeyen, ortak aklı önemseyen, halkın iradesini en üstte gören bir anlayışla çalışacağız. Bizim yolumuz milletin yoludur. Bizim yolumuz demokrasinin, özgürlüğün ve adaletin yoludur. Bu yolda Güçlü Yol Partisi'nin Denizli'de yükselen bir umut olacağına yürekten inanıyorum. Hep birlikte daha güzel günler için çalışacak, Denizli'mizi hak ettiği yere taşıyacağız. Katılımınız, desteğiniz, inancınız için hepinize teşekkür ediyor. Kongremizin partimize, ülkemize hayırlı olmasını diliyorum. Hepiniz sağ olun, var olun. Teşekkür ederim. Biraz doğaçlama gidemedim. Yani okumak zorunda kaldım. Kusura bakmayın. Hepimizde olduğu gibi bende de yüksek bir heyecan mevcut. Ben inanıyorum ki öncelikle Sayın Genel Başkanım, Sayın Feyyaz Başkanım ve siz dava arkadaşlarım güvenip bana bu görevi verdiğiniz için minnettarlığımı sunmak istiyorum. Gelecek günlerde inşallah daha güzel projelerle, daha güzel toplantılarda bir arada olacağız. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Biz teşekkür ederiz.
Genel Başkanımdan görevleri tevdit edilen arkadaşlarımızın, başkanlarımızın görevlerinin takdim edilmesini istiyorum.
Başkanım, hayırlı olsun.
Hayırlı olsun öncelikle her iki tarafa da.
Eyvallah.
Sağ olun başkanım.
Seçim işlerinden sorumlu Genel Başkan Yardımcım Hüseyin Avcı Başkanımı davet ediyorum.
Şimdi geç.
Başkanım, hayırlı olsun.
Sağ olun başkanım.
Evet.
Teşekkür ediyorum. Türkiye'nin en büyük sorunlarından bir tanesi olan gençlerimizin sorunları ve sıkıntıları var. Gençlerimizi temsil edecek, gençlerimize ışık olacak Gençlik Kolları Genel Başkan Yardımcımız Hüseyin Başkanımı çağırıyorum.
Hayırlı olsun. Sağ olun. Teşekkür ederim. Evet.
Sadece sosyal politika diye düşündüğümüz şey aslında içerisinde birçok şeyi barındıran, özellikle Türkiye'nin en önemli sorunlarından birisi olan %13'lük kısmının engelli ve sorunlu olan arkadaşlarımızın haklarını özellikle savunacağına inandığımız, duygusallığıyla bildiğimiz Necati Başkanımın da görevini takdim edelim. Başkanım da sizin. Değerli dava arkadaşlarım, kıymetli yol arkadaşlarımız ve medya basın grubu. Siyaset asla serbestlik değildir. Siyaset temsilcisi olduğunuz partinin ona gönül verenlerin ve umudunu bize bağlayan milletimizin aynasıdır. Bizler düşünceleri, davranışları ve yaşam biçimleri halka örnek olmak ve halkın aynası olmak zorundadır. İşte bu nedenle siyasetçi bu sorumluluğu taşıma mecburudur. Artık bizim için eski dönemlerdeki gibi sokak ağzıyla siyaset devri kapanmıştır. Bugün halkın sesi olmak, halk adına teknik ve yasal zeminlerde siyaset yapma zamanıdır. Eskiden yalnızca kendi fikir ve düşüncelerimizi dile getiriyorduk. Şimdi ise millet fikirlerini, taleplerini ve hayallerini temsil ediyoruz. Bunu yaparken ve savunurken her zaman doğru üslup ve nezaketle hareket etmeliyiz. Ne partimize ne de bize güvenen halkımıza zarar vermemeliyiz. Aksine doğru bir duruş onların güvenini pekiştirmeli, umutlarını büyütmeliyiz. Şu an bana tevfik edilen teşkilat başkanlığı görevi partimizin en önemli organlarından biridir arkadaşlar. Bu görevi başarıyla yerine getirebilmem, partimizin hedeflerine ulaşabilmesi siz değerli kurucularımızın, başkanlarımızın ve gönlü bu davaya adamış halkımızın desteğiyle mümkün olacaktır. Ben bunu tek başıma başaramam arkadaşlar. Hepinizden de o konuda destek bekliyorum. Unutmayalım ki bu bir ekip işidir. Tek başına hiç kimse bu büyük davayı başaramazdı.
Hep birlikte omuz omuza vererek başaracağız. Hepinize teşekkür ediyorum. Yolumuz milletimize hayırlı olmasını diliyorum. Burada katılım sağlayan kurucu üyelerimiz, disiplin kurulu arkadaşlarımız, MYK üyelerimiz var. Konuşmak isteyenler, talepleri olanlar burada konuşmaya davet ediyorum.
Ben bir dakika.
Tabii başkanım, buyurun.
Samimi söylüyorum. Güçlü Yol Partisi şu an yayıldı. 40 tane ilimiz hazır. Bu kongreden sonra mazbata dağıttığımızda inanın bak 3 ay içerisinde Türkiye'nin her tarafında kongreler başlıyor. Ne olacak biliyor musun? Ah, bu nereden çıktı? Bu Güçlü Yol Partisi nereden çıktı? Ya bu yeni kurulan parti, bayrağı olmayan bir parti diyorlardı. Bayrağı olmayan parti bugün 42 tane ili kurdu. Uzaktan gelen arkadaşlar hepsine teşekkür ederim. Allah razı olsun. Ayağınız sağlık. Sağ olun, var olun.
Sosyal politikalardan sorumlu Necati Başkanım.
Şimdi değerli başkanım, genel başkanımız, teşkilat başkanımız, genel başkan yardımcılarım, il başkanımız, ilçe başkanlarımız, hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Kurucu üyelerimiz, dışarıdan gelen özellikle başkanlarımıza teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık diliyorum. Bu saatten sonra Güçlü Yol Partisi Türkiye'de yerini almış bulunmaktadır. Bize de düşen başkanlarımızın söylediği gibi bize verilen görevleri en iyi bir şekilde omuzlayıp halkın içine girerek halk olur, yaşlı olur, genç olur, her kesime hitap ederek partimizi tanıtıp insanların dertlerini dinleyip bunları üst mercilere iletebilmek ve halkın, vatandaşın gönlünü kazanabilmek. Bize düşen görevi layığıyla yapacağımıza inanıyorum. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepinize başarılar diliyorum. Sağ olun, var olun.
Biz teşekkür ederiz başkanım. Çok sağ olun. Evet Hüseyin Başkanım, sizi dinliyoruz.
Genel başkanım, ilçe başkanım, şehir dışından gelen başkanlarım, hepinize teşekkür ederim. Bu güçlü yolda birleştiğimiz için çok sevinçliyim ve de elimden geleni yapacağım.
Evet başkanım, sizi dinliyoruz.
İlk önce hoş geldiniz hepiniz. Güçlü Yol Partisi, Güçlü Yol ailesi. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Geldiğiniz ve toplandığımız için teşekkür ederim. Güçlü Yol Partisi olarak Kemal Başkanımıza teşekkür ediyorum. Biz hepimiz buraya toplayıp mazbatamızı da alacağız. Görevlerimizi de alacağız hep beraber. Merhum babam Güçlü Yol Partisi kurucu üyelerindendi. Ben de arkasından Buraya üye oldu ve çalışmalarımıza bayrağı teslim aldık yani.
Bayrağı teslim aldı başkanım.
Hep beraber çalışacağız, utandırmayacağız. Kemal Başkanımızın hem arkasındayız hem yanındayız yani.
Teşkilat Başkanımız Hüseyin Bacaksız da görüşlerini bildirecek. Evet, buyur başkanım.
Sayın basın mensupları, Sayın Genel Başkanım, Feyyaz Başkanım, öncelikle şehir dışından gelen başkanlarım, ayağınıza sağlık. Kurucu kurul üyelerimizin hepsinin ayağına sağlık. Bugün burada çok güzel bir kurul toplantısı yaptık. Hepimiz bir aile olarak, bir birlik olarak başta bir ateş yaktık. Bu kıvılcım büyük bir ateş olacak, bundan eminim. Şimdiki gençlerin de olduğu gibi ileriye dönük düşüncelerini hepsini bir bir dinlemek isterim. Bunun için de güzel bir topluluk ya etkileşim oluşturmak isterim. Bu genel başkanımın bana vermiş olduğu yetkiyle daha güzel işler başaracağıma inanıyorum. Hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık.
Çok teşekkür ediyorum başkanım. Sağ olun. Bugün burada Güçlü Yol Partisi'nin tarihindeki en önemli adımlardan birini attık. Hep birlikte samimiyetle ve ortak akıllı yürüttüğümüz bu toplantıda partimizin ilk yönetim yapılanmasını kararlaştırdık. Verilen her görüş, yapılan her katkı partimizin gelecekteki yol haritasına ışık tutacaktır. Bu birlik ve dayanışma ruhu Güçlü Yol Partisi'ni farklı kılacak en önemli güçtür. Artık yalnızca bir parti değil, milletimizin umudu, ülkemizin geleceği için sağlam bir yol arkadaşlığı inşa etmiş bulunuyoruz. Hepimiz biliyoruz ki önümüzde zor ama bir o kadar da onurlu bir süreç vardır. Bu süreçte her birinizin özverisi, emeği ve inancı partimizi hedeflerine ulaştıracaktır. Bugün burada ortaya konan birlik ruhunu önümüzdeki tüm çalışmalarımıza ve ilham olacaktır. Olacağına da yürekten inanıyorum arkadaşlar. Toplantımızın partimize, ülkemize ve aziz milletimize hayırlı olmasını diliyorum. Hepinize katılımınız ve katkılarınız için tekrar teşekkür ediyorum. Yaşasın demokrasi, yaşasın adalet, yaşasın Güçlü Yol Partisi diyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.